Evet, merhaba arı sevenler. Rize'nin İkizdere ilçesinin Gürdere köyünden size sesleniyorum. Burası Gürdere köyü. Rumca adı Ethone. Ethone var, Kafkame var, Pakoron var. Mirza Dağı'nı çekiyor musun?
Evet.
Ha. Evet, burası bizim Gürdere köyündeki evimiz. Eski dedelerimizden kalan bu ev yeni ev. 2 yıl oldu yapılalı. Eski evimiz köyün merkezinde, caminin yanında. Buradan gözükmüyor şu anda. Tabii eski kagir ev yıkıldı. Taş duvarları duruyor, ocağı duruyor. Hatta bir tuğlasını hatıra için aldım. Kapı menteşesini aldım. Eski el yapımı. Dükkanda İnşallah görürsünüz. Evet, şimdi biz nereden geldik? Gebze'den geldik. Arılarımıza baktık. Arılarımızı getirdik. 6 tane arı getirdik. Anzerli bir arkadaşım var. Anzer buraya yakın. İkizdere'den 25 kilometre. Anzer bölgesine arı koymak çok zor. Sağ olsun o bana kontenjan ayırdı. Oraya arı koyabilirsin dedi ve ben ekstra Gebze'den arı getirdim buraya. Evet, aracımızı yeni boşalttık. Evet, arılarımızı yerleştirdik. Şimdi aşağıya iniyoruz. Arılarımıza bir bakalım.
Evet.
Körüğümüzü de yapıyoruz. Evet. Evimizin altında da bir arılığımız var. Hem burada var hem Kosif Vadisi'nde var. Yayla, büyük yayla, Çağran Taş Yaylası'nda da arılığımız var. En son arıları zaten Kosif Vadisi'nden çekip atmıştım ben size. Görmüştünüz. Evet. Ihlamur ağacı. Karşılarımız hep kestane. Çiçekleri göstersene Emir. Kestane ormanları, kestane ormanı. İkizdere de aşağıda akıyor. İkizdere'yi görebiliyor musun? Emir şeyleri şey yapma da çok dağınık yeni. <laughs> Bak gel, İkizdere buradan gözüküyor manzara, gel. Evet. Buradan aradan İkizdere gözüküyor. Evet, arılarımız bunlar. 6 tane ancak arabaya sığdı. Getirdik, kurduk. Sen şöyle geç istersen. Açtık. Evet, bu arılarımıza Anzer'e gidecek bu arılarımız. Bir sezonluk, seneye kontenjan çıkmayabilir. Ve bu arılarıma ortak arıyorum. Arı sevenler, bal sevenler, Anzer balının tadına bakmak isteyenler. Evet, arılarımız bu şekilde. Emir gel.
Yol yorgunu. Bakın çerçevelerini aldım. Şu alan boşluk bıraktım ki arı burada salkım oluşturup rahat rahat yolculuk etsin diye. Bakın. Bakın evet, arılarımız salkımda. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ne kadar sakin arılarımız. Maşallah maşallah, bir maşallah alalım. Evet bakın. Bakın. Bakın salkımda arılarımız. Ay maşallah maşallah. Yani bu ortamda normal arı perişan eder insanı. Yol yorgunu gelmiş saldırır ama bizim arılarımız uysal. İçinden çek istersen şöyle bak. Ay maşallah maşallah. Evet, arılar bu şekilde. Dediğim gibi bu arılarımız 3-6 tane arımız var. Anzer'e gidecek. 4 veya 5 tane kontenjan ayırdı bana. Bu arılarımıza ortak arıyoruz. Anzer balına bir sezonluk alınan bal nasip, ya nasip diyoruz. Evet, arılar gelmeye başladı yavaş yavaş. Ya nasip diyoruz. %50, %50. Sadece katılım ücreti ödeyeceksiniz. Onu da yine aynı 6.000 lira olarak düşündüm. Anzer balının geçen yıl kilosu 2500-3000 liradan satıldı. İnşallah 7-8 kilo, 10 kilo, 15-20 kilo, 30 kilo. Tabii o kadar bal olmuyor orada da. Yani 10-15 kilo bal alabilirsek, en kötü bir 10 kilo bal alabilirsek harika olacak. Bu arılara güveniyorum. İnşallah bize destek olursunuz. Tamamen yerli üretim, tamamen yerli girişimci. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, hoşça kalın arı severler.